Merhaba RİSEONLİNE severler, merhaba canlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Avart'tan BOLOTR, yani Bolo dostlarım. Bugün böyle yanlış bilinen bir şeyi, yani yanlışı düzeltmek adına güzel böyle bir zindan videosu yapmak istedik Sarraf ile beraber. Biliyorsunuz ki Sarraf'ı benim eşim kullanıyor. İşte ortaya atılmış bir söylem var. İşte Bolo işte iki çar Sarraf'la beraber iki canı işte çarı zindanda yürütüyor vesaire gibi. Arkadaşlar ben bütün videolarımda söylüyorum. Sabah gerek toplamaları ben yapıyorum. Öğlende de aynı şekilde de zindanları eşimle beraber yapıyorum. Lütfen bu tarz söylemleri dikkate almayın dostlarım. Onlar adına da böyle güzel bir içerik olsun istedim. İnşallah güzel, keyifli izleyeceğiniz bir video olur sizler adına. Hemen şöyle zindanımıza da başlayalım dostlar. Hepimiz okşuyuz. Bir tane Priest'imiz var. Şöyle bir ayak atalım bunlara. Gerçi bizden önce 50 kişi ayak atmıştır. Şöyle hemen parti ayağına geçelim. Gel seri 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 seri. Bunlar ne yapacaklar? Gidecekler. Gel. Gel abi, çoğunluğa uyalım. Güzel bir şekilde ilerleyelim. Dayı oğlu nereye gidiyorsun? <laughs> Nasıl kaçıyor var ya. Seri seri. Atlama yerine doğru devam edelim. Hoppa. Sarrafı da atlarken gösterdim. O da yan bilgisayarda gene devam ediyor. Teşekkürler bu arada. PM atamıyorum.
Arkadaşı zindana çağırmıştım da ben. Onun için de bir çekti herhalde anlamadığıyla. Yanlış anlamadıysam eğer. Değil ya.
Beni bıraktılar burada.
Sarraf sen ne yapıyorsun orada Sarraf? Gel gel.
Yok mu? Var.
Gel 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 gel. Tutacak da biraz canın düşmesini bekliyor onunla alakalı.
Bayağı geç tuttu.
Sıkıntı yok. Onlara kadar çabuk hemen öldüremeyecekleri için. Şöyle tık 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 keselim abi. Saldır saldır saldır. İnşallah dostlarım güzel bir drop alırız böyle. Bir şenleniriz. Ya aslında epeyden beri böyle şey yapıyoruz, drop alıyoruz ama aldığım dropları da sarrafa aktarıyorum. Orada da Rangers yüzükle küpeyi aldık. Direkt sarrafımıza koyalım onları da. Sarrafın üstü boş olduğu için hani en azından bende görev itemları var. Hani onlar beni bir şekilde idare ediyor. En azından sarrafın üstünde biraz 3-5 bir şeyler olsun. Yani şu kutuları bitirdikten sonra Allah nasıl kısmet ederse onu da şey yapacağım. Bir yandan üstünü dizmeye başlayacağım. Hani sarraf da en azından itemli olsun. İşte. Hop hop. Şöyle hop yapıştır. <laughs> Otomatik toplama var mı? Nereye gidiyorsun kanki?
Onu da mı vurdunuz?
Kanki kaçma kanki. Kaçma kanki. Var mı başka? Var. Aslan parçası. Şey oynayacağız. Bak şimdi bir oraya bir yana. Bir oyna bir yana. Bir oyna bir yana. Ya oyna Gitti mi?
Herkes gitti. Hı hı.
En fazla şey yaparlar. İkinci kaldırmaya yetiş.
Kaldıracak biri yok herhalde.
<laughs> Anahtar gelir şimdi.
Bende ya. Tamam.
Evet, çok büyük bir XP yok ama en azından işte böyle damlaya damlaya göl oluyor. Tarafçımızı kaldırır mısın yukarıya rica etsem? Çok teşekkür ederim. Drop gelir mi? Drop gelir mi? Gele gele skill book geliyor. <laughs> Başka bir şey geldiği yok. Bankalar skill book'la doldu. Şimdi 3 tane mi 4 tane mi skill book aldım yani. Epeyce sıkıntı. Tamam. Biliyorum. Yalnız Bolo TR, Bao TR. <laughs>
<laughs>
Allah razı olsun, bak şey yapmış, söylemiş. Oo baba neredeyiz biz ya? Oğlum aşağı atla ya, aşağı atla. Aşağı atla çabuk. Şöyle bir hemen nerede BOLOTR? Bakalım. Karşıya geçtiler sanırım. Hop.
Aynen iki kişi karşıda.
Şöyle hop. Ana boşluğa düştüm orada. Gene iyi mi? <clears throat>
Hayır.
Sen de mi gitti? Hadi geçmiş olsun. Şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5, şöyle 6, şöyle 7, şuradan şöyle geç, hop. Yes. Evet, Sarraf geliyor. Gül Batur geliyor. Şah Batur birinci.
Ya ne zamandır son bir tane kala düşüyorum ve yine aynı şekilde.
<laughs> Şeyde düz yürü demiştim ya sana orada ben.
Ben öyle geçemem.
<clears throat> Nasıl rahat ediyorsan o şekilde. Sıkıntı yok. Sonuçta hepimiz aynı şeyi yapacağız diye bir kaydı kural yok. Kendim geçiyorum zannettim bir an, biliyor musun? Balkonaya girince. Çok güzel. Heyecan yok. Tamam, bitti. Hadi gidelim. Kangaroo şeyde duruyor. Kapıyı tutuyor muhtemelen. Evet beyler, saldırın saldırın saldırın. Evet. Yazıyorum. Çok fazla konuşmadığım için <laughs> normalde şey yapmamam lazım, susamamam lazım ama gene susadım. Havalar inanılmaz sıcak olduğu için. Evet. Alttan da böyle niye alacağımızı yazarsak çok daha iyi oluyor. Ve tekrar bir yukarıya çık. Burası böyle düz bir şekilde gelmediği zaman sapıtıyor tamam. Mantık. Bir o yana bir bu yana, bir o yana bir bu yana gidiyor. Deli ediyor beni.
<clears throat>
Mesela arkadaşlar aşağıdan yazmadılar neye gittiklerini. Bakalım aşağı inince mi karar verecekler. Kardeşim GM4 olacağız. Biraz daha hızlı toplar mısın? Evet, yine Blue. Purple'a giden var mı acaba?
Ben bilmiyorum.
Sen gördün mü?
Biri erken inmişti aslında. Aynen orada aynen almış geliyor.
Tamam, bir arkadaş kendisi aldı. Onu takmadı zaten, güzel oldu.
Beraber taksak.
Yes. Ya ben bir tık şey kaldım. Ben biraz yamuk indiği zaman sıkıntı oluyor benim için. Hani o yüzden mecburen bir tekrar bir yukarı çıkıp aşağı doğru çektirdim karakteri. <clears throat> Yoksa böyle bir sağ bir sola bir sağ bir sola gidiyor. Değişik yüzüyorsun. Evet, son Blue'da Bao kaldı. Onu bekliyoruz. Bao kardeşim.
Yerdeki meşaleye takıldım.
<laughs>
Var ya.
Şöyle hemen çemberdeki toplayalım. Alalım. Al kanka. Alalım.
Ben saldır. Hayır. Böyle. Şey bitti çünkü. Günlük girişteki şeyler bitti. Sarraf ne yapıyorsun Sarraf? Sarraf.
<clears throat>
Ne hissediyorsun? Accent mi? Yoksa skill book mu yoksa pot mu? <laughs> Hiçbir şey de olmayabilir.
Bence hiç kimseye vermeyecek.
Bence accent garanti. Ya bize değil de başka oyunculara falan şey yapar. Biz drop hakkımızı doldurmuş olmamız lazım artık.
Birisi çok
Yok yok. Sıkıntı yok. 4'lere falan indiği zaman tutuyor. Ben zaten 4'ten 2'ye falan düştüğüm zaman bırakıyorum ata ata. Doldurmasını bekliyorum. Evet, drop geliyor. Drop geliyor. Drop geliyor. Drop geliyor. Geliyor. Evet. Şöyle bir açalım. Bakalım.
çıkmadı. Aa, şeyi bulamadım. Hiçbir şey çıkmadı.
B'ye bas. Aldım.
Ne aldın?
Annetine doğru. <laughs> Allah Allah. Üçün birini aldık. <laughs> Dedi sana bankana koy yadigar kalsın. <laughs> Ay. Buradakilere bazen bir şeyler koyuyorlar ya. Bunları kontrol ediyorum. En azından orada artı 5 yapıp hemen pazara koy abi sat.
Hiçbir şey var.
Şimdi. Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Tabii tabii zindana girelim. Bir Darkness yapalım. Nelerden? Layers'lardan.
Zindanlardan.
Assault Despair Layers diyor.
Oluyor.
Neye? Evet maalesef.
Bazen oynuyor, bazen oynamıyor ama son şeyden sonra oynamıyor. Hiçbir yerde oynamıyor.
Olduğu kadar olmadı. Benim
Benim potum yok. Bankada var mı?
yoksa alsana bu şeyden. Şeyden çekebilirsin.
Yani anca yeter.
<laughs> Sana garanti diyorsun.
Anca yeter.
Artık buzlar böyle diyor ki eriyoruz diyor aga diyor, çok kötüyüz diyor. Zindanda yapacağım şeyi. Ne derler o? Repair'imi.
Çok yeter.
Evet yeter. Fazla bile ya. Repair'imizi.
Küçük çantamız da var. Tamam.
Seni 1200. Hemen şöyle bir yapalım. Şu şeyde zindanla şeyde Darkness'i de bitirelim. Ondan sonrasında videoyu sonlandıralım çok daha fazla uzamadan. Ne diyorsun hayatım?
Aynen öyle.
Böyle en azından zindana işte iki hesap yürütüyor vesaire diyen arkadaşlar da en azından görmüş olurlar. Hani sizden ricam arkadaşlar, söylenenlere çok fazla kulak asmayın. Ben zaten her şeyi gerekli şekilde videosunu çekip sizlere sunuyorum. Hani kendime yapılmasını istemediğim bir şeyi kesinlikle bir başkasına yapmam dostlar. Hani ben kendim bile şey yapıyorum yani. Hani diyorum, kızıyorum adamlara, iki hesap girmeyin, hani yapmayın etmeyin. Çünkü zamanımızdan yiyorlar ister istemez. Ya bakalım.
Ya şey de çok saçma. Tamam. Üç. Mesela son boss'ta beni tutmayınca ben beşli vuruyorum. Girmiyorum yani içine. Oraya gelene kadar sen görmüyor musun benim nasıl vurduğumu? Sadece orada mı görüyorsun beşli vurduğumu? Ya da R yaptığımı?
Bu arada kral. Tabii canım.
O zaman yok işte hesap yönetiyor bilmem ne.
Ya normal şartlarda şöyle bir şey var. Ya istersen 1000 tane hesap kullanırım, istersen 100 tane hesap kullanırım. Yani bu kimseye alakadar etmez ama burada önemli olan husus hani birine bir şey söylerken ardından arkasını düşünmek lazım. Hani ben bu şey süre zarfında hani her zaman söylüyorum. Hani ben iki hesap yönetiyorum, iki hesap kullanıyorum. Hatta 2 3'e çıkartacağım, 4'e çıkartacağım, 5 yapacağım. Yani zamanla olabilecek şeyler bunlar. Ama kalkıp da gidip de insanların hakkına girecek şeyler de yapmam kesinlikle. Böyle iki hesapla şunla bununla işim olmaz yani zindan. Onlar çok küçük düşünceler. Ben burada tek başıma olduğum zamanda bile ne yapıyorum mesela, eşim evde olmuyor. Mesela o gün benim erkenden zindanları bitirmem gerekiyor. Toplama yapmam gerekiyor. Zaten biliyorsunuz ki Avart'ta zindanlara girebilmek bayağı bir sıkıntı. Ne yapıyorum dostlar? İlk önce BOLOTR'nin ikini bitiriyorum. İlk önce onu garantiye alıyorum her zaman. Ondan sonrasında yapacağım şey en güzel hareket dostlar. Bunu bitirdikten sonra hemen direkt sarrafa geçiyorum. Sarrafta da hemen güzel bir şekilde onun da zindanlarını hallediyorum. Öyle güzel bir şekilde tamamlıyorum. Ya yoksa zindana gireyim, ben karakterimi yürüteyim. Ondan sonra geleyim diğerini yürüteyim, edeyim. Bunları duyuyorum zaten insanlardan. Kendim bile kızıyorum bu tarz şeylere. Yani kendi başıma da geldi. Adam 4 tane karakterini sokmuş zindana. Hani 30-35 dakika, 40 dakika hani mahvetmişti ya.
Rezil etmişti o oyunu.
Gerçekten mahvetmişti. Zaten parti zayıf. Hani o son boss'u kesene kadar gerçekten canımız çıkmış. <clears throat> Bunu da tamamladık. Ne kaldı bizim? Hemen şuradan üste çıkacağız. Şuradaki şey nereye gitti lan? Yok. Faaliyet verecek. 4'ten şeye basarken 3'e bastım yanlış. Elim kaydı. <clears throat> Hemen bunu keser kesmez hemen üst tarafa geçtik mi? Bu iş tamamdır. Zaten çabuk kolay bir şekilde bitiyor. Şöyle yukarıya doğru hemen bir çıkalım.
Her gün bu zindanları yapıyoruz. Yani yapmadığımız gün yok gibi bir şey.
Ya işin komik tarafı da ne biliyor musun? Ya ben bu oyuna başladığımdan beri işte hani çoğu kişi mesela böyle hani eşini, işte ne bileyim sevgilisini, işte ne bileyim kız kardeşini falan bu oyuna başlatmak istiyorlar mesela. Yaptırmak istiyorlar, yaptıramıyorlar. Mesela işin biraz da böyle insanları aşağıya çekme şeyi var ya, buradan geliyor. Hani bakıyorlar diyorlar ki ulan şuraya bak. Biz işte sevgilimizi şey yapamıyoruz. Eşimizi başlatamıyoruz oyuna. Adam işte hem kendisi topluyor hem eşi topluyor. Biraz da çekememezlik oradan da geliyor. Aşağıya çekme şeyi duygu.
İnsan doğruysa hiçbir şekilde aşağı çekemezler. Bunu bilmiyor çoğu insan.
Aynen öyle.
İnsanların içi kötü olduğu için bunu bilmiyor. Bir insan doğru bir iş yapıyorsa her türlü yükselir. Yavaş yavaş yükselir ama yükselir yani.
Aynen öyle.
Eskiden gece de toplama yapıyordum.
Aynen öyle. Ya,
Gece kimse olmuyordu. Benim vaktim oluyordu. Toplama yapıyordum.
neyse biz şu kutuları bir yapalım da şu weapon'a bir başlayalım da. Şu
Bunu da canlı yayında açacağız galiba. Değişik
hayır hayır, canlı yayında açacağız. 1000 tane 1000 tane kutu açacağız.
Canlı yayında açılacak. Arkadaşlar beni öldürmeyin.
<laughs> Beni vurmayın, mermim yok hesabı. Tarafa döneceğiz ya.
Neyse.
Yalnız o kutu açılışı falan çok güzel olacak. Böyle güzel bir müzik repertuarı bekliyorum senden karıcığım. Yanlış mı gittik lan, ne oldu? Evet, karıştı. <clears throat> Aşağıya hemen kemiklerin oradan. Kemik mi? Nedir bunlar? Nereye çıkmış? Ben hemen şurada da şöyle bir şey yapıyorum. Bu kutu falan kullanmıyorsanız. Bir kere vuruyorum. Gel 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 gel. Orada rogue'ler çok fazla vurdukları için şöyle tutup şöyle kendime doğru şey. Ondan sonra diyorum. Rocklar orada öyle böyle de şey yapmıyorlar. Bilmiyorlar. Ay ay.
<clears throat> Şey var mı?
Şey vermedi.
Yok bu oğlum ya. Ne verecek? Ama bir relik almamız yok mu ya?
Vermişti.
Evet. Dün relik skill book aynı anda aldık.
Ben almadım galiba. Ben mi aldım? Yo.
Ben aldım.
Bana relik vermişti.
Ben 3 tane skill book aldım. Ya skill book'u zaten aynen dün yani skill book'u zaten sürekli şey yapıyor.
Dün.
Sürekli sürekli atıyor. Bu ne, neredesin Johnny? Burada bir yerde. Buraya. Buyur. Şunları bile evet hemen tık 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 kesmeye başla.
Neden aldı? Normalde örümceklerde basıyorum. Oraya kadar basmıyorum.
Yapabilirsin, gayet normal bir şey.
Yoksa sen bir şey mi taktın bana? Bir şey mi var? Set met falan mı var? Ne var? Ha?
Hiçbir şey yok. <laughs> Sarraf hala temsiz. <clears throat>
Çok hissetmedim adrenalin eksikliğini.
Sarrafı genellikle Amerika'da kullandığımız için
Habire topluyor.
şaplığa bir yapıştırıyorum direkt. Hadi lan diyorum, topla.
Banka kullanıyor. Bir giriyorum bankaya, her şey birbirine giriyor.
Abim yer yok.
Artılanacaklar aynı yerde, toplanılmış şeyler aynı yerde.
Ben seviyorum biliyor musun öyle yapmayı. Ben düzeni çok seven bir insan değilim.
Ben düzeltiyorum onları da.
Çalışırken bile patron hep dedi ki sen dedi çok güzel dedi. Dedi ki bu kadar şey de diyor nasıl karıştırmıyorsun? Karıştırmıyordum.
İşte o senin beyninde bir düzen içinde aslında. Yani biz düzensiz görüyoruz ama
Ya onu bana bir tane abla vardı. Bak onu bir tane abla vardı bana, o da söylüyordu. Ya diyordu ki 2 dakika diyordu kahve almaya gittim diyordu. İşte karşı masadan işte kalkmış falanca abi işte şey yapmış. Gelmiş masasını düzeltmiş. Sinirlendim sinirlendim diyor. Ya diyor ben diyor düzen olunca diyor bak gene sıkıntı kaldım. Ben diyor düzen olunca diyor sevmiyorum diyor. Aradım mı bulamıyorum diyor. Ya harbiden de öyle. Ay ay. Durmuyor oğlum. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Elinize kolunuza sağlık diyorum.
beni bekleyin, beni.
Senin işte bitiyor artık bakalım zaten. Son ben konuşmam bitene kadar seninki zaten bitmiş olur.
Gördüğünüz gibi iki hesap aynı şekilde çılgınlar gibi zindan da yapıyoruz, toplama da yapıyoruz. Dilerseniz isterseniz istek üzerine işte karşılıklı böyle yan yana aynen bu açıda ya da işte arka taraftan ekranın bir ekranında sarrafın ekranının gözükmesini istiyorsanız kamera bölümünde kamera bölümünü yükseltip işte sarrafın da aynı şekilde görüntüsünü de sizlere aktarabilirim. İki hesap toplama yaparken. İlla sadece beni yani görmek değil de sarrafı görmek isterseniz ona da güzel böyle güzel bir düzen yaparım. Konuşamadım. <laughs> Yani demek istemem o ki her zaman ve her zaman iki kişi bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sadece toplama bakımında yarım gün ben daha fazla toplama yapıyorum iki hesapla birden. Onun haricinde zindanlarımızı, her şeyimizi eşimle beraber yapıyorum. Artık bu konuyu da burada noktalıyorum. Eğer dilerseniz ki bu konuyu uzatmaya devam etmek isterseniz de sizinle çok daha farklı uğraşacağımı da bilmenizi isterim. Dostlarım, elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız için, oyun içinde yazdığınız güzel dilekleriniz için hepinize ayrı ayrı tekrardan teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Burada 5 kişi de olsak, 6 kişi de olsak ben GM4 için video çekmeye devam edeceğim. Umarım daha da üstlerini, daha da iyilerini yapacağız burada hep beraber sizlerle birlikte. Bu zamanla olabilecek şeyler, bir anda olabilecek şeyler değil. Biz tamamen kendi emeklerimizle bir şeyler yaptığımız için yolumuz biraz daha uzun diğerlerine göre. Her diğerleri gibi NPC gibi onlar alıp işte pazardan bas. Bunlar en kolay şeyler dostlarım. Emin olun böylesi daha tatlı ve daha değerli, daha güzel oluyor. En azından hesabımın değerini, emeğini çok iyi biliyorum. Hani öyle bana işte soruyorlar işte ne kadar yapar şu kadar. Kardeşim yanlış anlama. Buraya gelmiş birisi kalkıp da öyle 300K'ları 400K'ları hesap satmaz dostlarım. Çok da fazla lafı uzatmıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar. Seviliyorsunuz.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.